Hepinize selamun aleyküm dostlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün sizinle yepyeni bir seri olan Minecraft serisine başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hileli hurdalı bir hile değil. Sizin gözünüzün önünde açtım. Gördünüz. Arkadan çatır çutur sesi gelirse e, özür dilerim sizin bizim e, özür dilerim. Hadi bismillah. Aa, ben bunu aktif etme, aktif etmişim. Bir şey olmaz. Çekelim hemen şöyle arkadaşlar. Al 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 al. Hı hı. Çok iyi maden. Maden güzel maden. Evet arkadaşlar, videolarım izlenmiyor, o yüzden moralim bozuk. Attığım videolar yaklaşık bir yıl önce falan yaptığım video. İzlenme kendim izledim sadece. E, o yüzden moralim bozuk biraz. <clears throat> Şimdilik bu seriyle yavaştan başlıyoruz. İnşallah eğlenceli bir seri olur. Hemen şuradan biraz taş alalım. Sonra bir gezinelim. Ondan sonra ev yaparız. <clears throat> Evet arkadaşlar, taşları kırarken soralım, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Allah iyiliğini versin. Amin diyelim. Ee, videoyu beğendiyseniz bak zorundalık yok. Lütfen abone olup like atarsanız, bir de yorum yaparsanız çok hoşuma gider. Çok yani teşekkür ederim size şimdiden. Yaptıysanız bunları. Ee, ben kazma kırılana kadar odun toplayıp geliyorum. Pardon, odun demişim, taş. Pardon. <laughs> Ya da üşendim ya, vazgeçtim arkadaşlar. Bu taşları alıp. Aa, kömür varmış lan. Güzel oldu, iyi oldu biraz. Şuradaki taşlarımızı da alalım. Biraz da kömür alıp gidelim buradan. Hop. Biraz karanlık gibi orası. Sizin görmeniz amacıyla. <clears throat> Evet arkadaşlar. Adım Ali Demir. Soyadımı gereksiz boş verin onu. sekizinci sınıfa gidiyorum. on üç yaşındayım. Bir hevesle başlarım bu oyuna. Oyuna demişim, YouTuber'la. Ee, arkadaşlar heyecandan kelimeleri karıştırıyorum. O yüzden biraz affedin, affedin beni. <clears throat> Ben şimdi özür dilerim. <clears throat> Öf ya hocam. Evet arkadaşlar, internetim olmadığı için videoyu çektikten biraz, yani belli bir süre sonra paylaşabileceğim videoyu. O yüzden özür dilerim şimdiden.
Ben çok sürekli özür dilerim ya. Özür diledim. Çok özür dilerim. Bir dakika. Creeper ne alaka oğlum? Daha hiç gece olmadı ki. Belki etrafta köy vardır. Düz bir yer ya. Az. Aa, çok <clears throat> küfür ediyordum az daha, pardon. Arkadaşlar yemin ederim ki gidip oraya game mode açıp bakmadım. Zaten gördüğünüz başında hileleri falan aktif etmedim. Evet, internet M S çok kötü arkadaşlar. Oyunda M S var mı diye sormayın. <laughs> Yok. Benim bildiğime göre yani. Bu oyunda zaten gerçek Minecraft'ta değil. Reklamını yapmış gibi olmayalım. Craftman dört diye bir tane oyun. Çok benziyor Minecraft'ta, hem eğlenceli. Minecraft'ı indirecek para yok. O yüzden bunu oynuyorum. Ya demir golem. Gir buraya. Nerede hadi golem, neredesin bunu? Hayır, baltanın canı bitti. Ananı avradını. <clears throat> Daha ben niye taş aletler yapmıyorum ki? <clears throat> Ben öldürüp geliyorum. Hemen öldü. Hemen bunu buradan alalım. Taş kılıcımız böyle ve hemen ayarlayalım bu envanteri biraz. Envanter düzenini sonradan yaparım. Hop, demirlerimize çökelim. <clears throat> Sesim biraz kötü olabilir. Hastayım çünkü arkadaşlar. Şimdi kusura bakmayın. Hemen şuradan bir yatak çekelim. Çok Minecraft oynayan birisi değilimdir. Onun yerine P U B G, Goka diye bir tane oyun var. Onu oynarım. Arkadaşlar Goka'yı öneririm. İsterseniz birlikte oynarız. Acayip eğlenceli bir oyun. Futbol oyunu kendisi. Ee, Rovaşatasından tut, gökkuşağına, gökkuşağından tut, volesine her şey var arkadaşlar.
Ee, sek topu ama kupa kastıkça bunları alıyorsun. İlerliyorsun, ilerliyorsun, kupa kas, kupa kasıyorsun. Kupa kastıkça yeni özellikler açılıyor. Ee, ben arkadaşım arkadaşımla oynadım. Oynuyorum. Çok eğlenceli benim için yani. Herkesin herkese göre bir oyun çok eğlenceli olmadığı için benim bana göre çok eğlenceli. Sizi bilmem ama bence çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey bulamıyorum şu an. Ne yapsam? Şu evlerden birine kurulsam mı ki? Şöyle meydanda bir yerden. Ortadan. Şu aa, açıkmışım. Ben de diyorum niye koşamıyorum. Açık patates yiyelim. Bu eve kurulalım. Bu ev benim artık. En uca böyle şöyle iyi olmadı. Şöyle şuradan kır. Taş. Ya dur. Nasıl yapsak? Şöyle yapalım. Evet. Oldu. Nice. Nice, nice. Hemen crafting table'ımızı buraya koyalım. Allah'ım ya Rabbim ya. Hemen şuradan şey yapmamız lazım, ocak. Okey, bunu da böyle koyduk. Şu patateslerimiz bir şey koysun. Üst katlara bakalım bir. Buradan tüm köyü görebiliyorum, evet. Kiraz ağaçları. Şu tarafta kiraz ağaçları var. Ee, bu tarafta da kiraz ağaçları var. Başka bir şey yok. Bitti. Evet arkadaşlar, isterseniz ne isterseniz yazın. Bu mod eğlence amacıyla kurulmuş. Uzun sürede bitecek. Uzun süre sürecek yani, bitecek dediğime bakmayın. Öyle gezerek, tozarak olacak. Eşya üreterek, farmlar yaparak falan. Yani hemen hızlı bitecek. Speedrun gibi değil bir şey değil. O yüzden istediklerinizi yorumlara yazarsınız. Ben de yapmaya çalışırım. <clears throat> Şimdiden söylemiş bulunalım. Evet, isterseniz P U B G videoları da gelebilir. Ee, P U B G'ye de çok uzun süredir başlamışlığım yok. Yani bir sene önce başladım. Hesap da çok da iyi değil. Hesapları bir yıl yazıyor zaten. İnternetim şu aralar kötü olduğu için ım, giremiyorum P U B G'ye.
<clears throat> Şuradan kumpir alalım biraz. Ben bunlara kumpir diyorum arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Kumpir diyorsun gibi. Hmm, çiftlik mi yapsam ki ya? Çok canım sıkıldı şimdi. Güzel bir çiftlik yapalım. Ben biraz tohum toplayıp arkadaşlar gece oldu, eve gidiyorum. Daha çok bir şey yapmadım. Sonradan aklıma geldi. Bahçe var ya, ekili tohumlar var. Evet, sonradan aklıma geldiği için toplamayı bıraktım. Sabah olunca hemen gidip yapmamız lazım. Buraya koyunları getirelim. Gelin koyunlar, gel gel koyun gel. Sonradan burayı büyütürüz. Sıra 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 sıra. Şş, oğlum sıra sıra lan. Lan oğlum sıra sıra oğlum. Sıra sıra. Gir. Kal. Sen de gel. Gelsene oğlum. Gelsene. Lan gel he. Aç. Geç geri geç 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 geç. geç. Ananı avradını. Hayır. Aa, yaptım tamam. Yaptım be. Yapamazsın dediler. Hatta biri bana <clears throat> demeyeceğim. Burada domuzlarımız var zaten. Gideyim şunu atalım şunları da. Al kardeşim ek. Onu da al. Hemen havuçlarını çökelim biraz hemen. Azıcık bir yerin azıcık bir şey çöktüm. Azıcık. Nerede o piglinler, domuzlar? Evet arkadaşlar, bu seride domuz eti yemeyeceğim. Yani dikkat etmeye çalışacağım. Zombi sesim geldi. Büyük ihtimal altta şey var. Maden var. <clears throat> Videolarım çok uzun olmayacak. Şimdiden haberiniz olsun. Ben söyleyeyim. Çünkü uzun videoları çok sevmiyor. İzlemiyor. Canı sıkılıyor. O yüzden ben de uzun video zaten izlemiyorum. on beş dakika en fazla olacak.
<clears throat> Şimdi bir tane de inek bulup gelelim. Burada bulmuş. Buldum. Gel şunu da alayım ben. Gel gel. İneklerimizi getirdik. Şimdi sıra sıra bunları nasıl sokacağız? Heh, gelin sıra sıra gelin oğlum. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel oğlum. Kapat. Heh. Aferin size. Si gidin şimdi. Durun bakayım ben bir çıkamadım. Ham. Ham. Evet arkadaşlar, yemek yediğim için arada bir susuyorum. Kek yedim ya, yemek yediğimde atıştırmalık bir şey yedim. Canım çektiği için yedim. Hmm, o kadar yani. Evet arkadaşlar, bu videonun sonu olsun video. Son videomuzun sonu. Kanal videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olup kan abone olup yorum yazmayı unutmayınız. İyi günler arkadaşlar. Bay bay.